Bir siyasetçileri birbirinizle rekabet ettirin, yarıştırın ama kendi dertlerinizin üzerinde. O esnaf dükkanlarında neler gördüm. 92 puan alıp mülakatta elenmiş, 58 puanla atanmış arkadaşı olan ve umudun kaybolduğu, nefes almakta zorluk çekiyorum diyen senin gibi gençler gördüm oğlum. 58 puanla atanmış, ayısı var, dayısı var. Senin gibilerin yok, 92 puanla açıktasın. Bunu söylemeye başladık. Sadece öğrenmekle kalmadık. Bunu kamuoyuna mal etmeye başladık ve bu dillendirilmeye başlandı. Bugün KPSS açıklandı. Eğer takip edeceğiz şimdi. 92'likler kalıp 58'ler, 68, 62'ler atanmışsa peşinde olacağız. Kaldı 8 ay seçime. 8-9 ay. Bunun neticesinde bütün bu haksızlıkları düzeltmek Cenab-ı Hak bize nasip edecek inşallah. Şimdi birincisi bu. Mülakatı kaldıracağız, kaldıracağız. AK Parti'nin iş bulma kurumu haline geldi. Olan bu çocuklar oluyor. Atanamayan öğretmeninden atanamayan KPSS mağdurlarına kadar biz konuştuğumuzdan beri, yani sizden öğrenip biz konuştuğumuzdan beri, kamuoyu oluşturduğumuzdan beri yan gelip yatan ağalar konuşmaya başladı. Şimdi onlar çözmezse biz çözeceğiz. Bu gençlerin umudunu elinden aldılar. Bir başka şey daha var. Kaymakamların, valilerin, belediye başkanlarının, dekanların, rektörlerinin özel kalemlerinde bir ya da iki ay çalışıyor bir çocuk. Resmi devlet memuru oluyor. Senin cebinde 20 lira var. Aynen de böyle oluyor. Şimdi bütün bu üçkağıtları, kulaklarını düzeltmek, yapılan yanlışlardan da hesap sormak bizim boynumuzun borcudur. Bugün Giresun'un ilçelerindeyiz. Fındığı konuşmak için geziyorum, biliyor musunuz? Çünkü fındık açıklanacak. Ağalar sizin sesinizi buradan bizim dilimizden duysunlar diye geziyorum. Onun için geldim. Fındık.
Fındık bu bölgenin hem Giresun'un hem diğer Karadeniz şehirlerinin içine Düzce'yi de koyduğunuz zaman, Bolu'yu da koyduğunuz zaman bu bölgenin binlerce insanın, milyonlarca insanın karnını doyurduğu, çocuğunu evlendirdiği, çocuğunu okuttuğu, ev aldığı, hayalini gerçekleştirdiği bir ürün. Dünyanın fındık üretiminin %70'i bizden. Ama buna karşılık Fisko Birlik yerle yeksan edildi, darmaduman edildi. Haririlerin cebine Türk Telekom'dan senin paran senin 24 milyar lirayı koydular ama fındık için sizi süründürüyorlar. Biz önce şimdi buradan bir şeyi takip edeceğiz, ilan edeceğiz ve takibini yapacağız. Önce bizim Karadeniz'deki il başkanlarımız, milletvekilimiz, Samsun milletvekilimiz Sayın Bedri Yaşar'la beraber toplantı yaptılar. Sizlerle konuşuldu, üreticilerimizle konuşuldu ve bir fiyat ortaya çıktı. Bu fiyat 3,5 dolar ile 4 dolar arasında asgari bir fiyat. Şimdi dolar üzerinden açıklanan. Bizim Kalkınma Başkanlığımız ve Ekonomi Başkanlığımız da oturdu bu bilginin ışığında. Bu sizden gelen bilgi. Yani bu açıklanan para sizin talebiniz. Onu duyurduk. Kalkınma Başkanlığımız ve Ekonomi Başkanlığımız çalıştı. Onların dediği de şu: 74 lira olmak zorundadır. Bunu biz nasıl hesapladık? Bakın, Türk parası olarak nasıl hesapladık? Son 5 yılın girdi maliyetlerine baktık. Son 5 yılın üretim maliyetlerine baktık. Yapılanlara baktık, edilenlere baktık ve sonuç olarak Türkiye'nin geldiği ekonomik noktaya baktık ve sonuçta 74 lirayla ancak bu işin götürülebileceğini hesapladık. Bunu ilan ediyorum ve bunun peşinde olacağız. Sizin adınıza peşinizde olacağız. Şimdi bir başka şey daha var. Ferraro'ya, doğru söyledim değil mi? İtalyanların yani bu firmasını. Ferrari mi? Ferraro. Ha, bak. Sen bağır bakayım.
Ferrero.
Ha, bak daha güzel. Adam daha güzel söyledi. Neyse. Ben şimdi bu tür yabancı kelimeleri yani biraz bünyem reddettiği için hani yerli milli arkadaşların el sıkıştığı adamlar bunlar. Bizi de gayrimillilikle suçluyorlar ama bu kelimeleri bünyem reddediyor söylemeye. Ben Fisko Birliği söylemeye razıyım. Ben Fisko Birliği söylemeye alışkınım. Dolayısıyla yabancıların elinde oyuncak olmaktan çıkaracağız sizi. 5 milyar dolar para kazanma imkanımız var doğru tedbirler alınırsa. Bunun yolu fındık üreticisiyle devletin el ele verip bir kere Fisko Birliği öne çıkarmamız lazım. İki, fiyatları çok önceden ilan etmemiz lazım. Üç, dolar artıyorsa o dolara göre güncellememiz lazım. Ve eskiyen, yaşlanan bahçelerin gençleştirilmesi, yenilenmesi için de gereken düşük maliyetli devlet eliyle kredilerin verilmesi lazım. Aynı zamanda bilimsel destek, tarım desteği yapılması lazım. Şimdi bütün bunların neticesinde Karadeniz eğer kalkınırsa Türkiye kalkınır. Karadeniz kalkınırsa buradaki 5 maaş, 10 maaş, 15 maaş alan, yan gelip yatan danışmanların elinde oyuncak olanlar. Hani Karadeniz uşağıydınız, ben gelinim gelin. Ben gelinim. Dolayısıyla Karadeniz kalkınırsa Türkiye kalkınır. Karadeniz'in ürünü bugün fındık, yarın çay. Onlar eğer dünyanın sistemi içerisinde Türkiye adına bir numara olursa eğer Türkiye kalkınır. Hem adımız kalkınır, itibarımız kalkınır, hem ekonomik olarak kalkınır. Size söz veriyorum. Çok az kaldı seçimlere. Çok az kaldı bu işin değişmesine. Çok az kaldı bu harami düzenin değişmesine. Allah inşallah sizin teveccühünüzle bize bu imkanı tanıyacak. Size şu sözü veriyorum. Emeğinizin karşısında hazrolda, saygıda olacağız. Emeğinizin para etmesini sağlayacağız. Sizin kul hakkınıza girmeyeceğiz. Kul hakkına girenlerin de ellerini kıracağız inşallah. Evet, çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Doğum gününüz kutlu olsun.